Arkadaşlar E altmış'la birlikteyiz. Tabii E altmış'ın beş yirmisinin videosunu yapmıştık. beş yirmi i'sinin. Bir de beş yirmi dizel videosu yapacağız. Şu an beş yirmi dizelin test videosunda değilsiniz. Bir ee, restorasyon videosundasınız. Böyle gece hem sizi gezdirelim istedik böyle bugünlerde. Hem de bir restorasyon döneminden ve maliyetlerinden. E biliyorsunuz bir de bu sıralar benim de bazı niyetlerim var. Doğal olarak bu işlere biraz heveslenmiş durumdayım. E, bunlardan bahsedelim istedik. Abi şimdi araba iki bin yedi model beş yirmi yüz altmış üçlük motor.
Evet.
Evla olan motoru diyorsun arabanın.
Aynen. Yani sağlam motor diye geçiyor.
iki yüz seksen altı bin kilometrede bu araba.
Evet.
Neler yaptın arabaya? Aldın, e, ne kadar para harcadın, nelerini yaptırdın, nelerini değiştirdin? Bir E altmış almak isteyen dizel e, nelere dikkat etsin, nasıl alsın? Sen nelerden gol yedin? Kesin gol yedin yani. Onu biliyoruz.
Çok gol yedik.
Heh, onu o kesin yani ama çünkü çok kalem var.
Yemediğimiz gol yok. Evet, çok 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 kalem var.
Yememe ihtimali çok zayıf.
Biz bu arabayı e, açıkçası E altmış alacaklara tavsiyeler diye başlamayayım da başımdan geçenleri anlatayım. İnsanlar ona göre karar versin. Belli bütçesi var insanların. Biz de bütçemiz buna yettiği için e, bunu aldık. Yani ben aldığımla e, zamanla iki bin yedi modele yüz yirmiye de vardı, seksene de vardı. Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Tabii.
Biz bütçemize göre aldık. Harcayacağımızı biliyorduk da bu kadar harcayacağımızı bilmiyorduk açıkçası. Ee, arabayı aldığım ilk gün kışın ortasıydı. Kalifer çalışmıyor. Arabayı Sivas'tan aldık.
Hadi. Hadi hayırlı olsun. Bismillah.
Şöyle bir tura çıkalım dedik Ankara'ya doğru. Ankara yoluna çıkalım. Bir deneyelim arabayı. Araba hızlandıkça soğuyor.
Oh maşallah.
Donduk, geri döndük. Aldığımız adama sorduk, dedik abi böyle böyle. Dedi ki ben günde bir kilometre gidiyorum gitmiyorum. Bu da arabanın araba kapalı otoparkta, ev kapalı otoparkta. Ben bu şeyi bilmiyordum. Çalışmadığını bilmiyordum.
on günden fazla bindiyse o arabaya helalim var senin. Vallahi helalim var. Sağdan gidip gidip sola dönmek gerçekten müthiş yani. Güzel bir adet.
Yani neyse,
on günden fazla bindiyse bilmeme ihtimali yok. Bu arabaya on günden fazla bindiyse her şeyini biliyordur.
artık orasını bilemeyeceğim. Ee, sanayiye araba girmeye başladı.
Böylece kabul ettik diyorsun.
Dedik kış günü bari şunu yaptırak da.
Aynen.
Arabanın sanayiyle tanışması benleyken tanışması böyle başladı.
Kaçıncı gün?
İkinci gün falan yani.
İkinci gün. <laughs> Evet.
<laughs> İkinci gün sanayiye girdi. Vay kalifer musluk. İlk önce peteği temizleyelim dediler. Ucuzdan başlayalım. Peteği temizledik. Isınmadı araba. Muslukta şase var dediler. Şaseyi yaptık, ısınmadı araba. En son termostatı değiştik. Arabamız ısındı.
Haydi bismillah. Çok güzel.
Gayet güzel. Dedik arabayı aldık gidelim memlekete. Ana, e, maliyeti sekiz yüz bin arası tuttu.
Maliyet.
Tam o şeyini hatırlamıyorum.
Tamam.
Ee, dedik gidelim anamıza babamıza arabamızı gösterelim, yeni alalım. Yola çıktık. Far görünürde ikisi de yanıyor. Ama karanlık yola çıktın mı, böyle ışıklı değil, karanlık yola çıktın mı bir taraf yok. Meğersem bu araba zamanında ufak bir darbe almış önden, herhangi bir boya gerektirmeyen.
Şarjı bitince kameranın bir şey şarjör değiştirdik, devam ediyoruz.
Yeni gördük. Aynen. Ee, şarjör devam. Ee, baktık yanmıyor. Neyse öyle gittik. Ee, dedik merce yanmıştır falan dediler. Merce değiştik. Ampulü değiştik. altı yüz yedi yüz milyon para verdik. İyisinden ampul aldık. Yine aynı, yine aynı. Yan sanayi far takmışlar bu arabaya. Ufak bir çarpım olmuş. Far değişimi yapılmış. İşte o ufak çarpmada da daha sonra gözümüze çarptı ki klimadan soğuk üflemiyor bu sefer. Radyatör çatlak.
Oh, bir daha tekrar başlandı.
Onu yaptır. Su deposu çatlak.
Maliyetleri de alalım.
Ee, su deposu beş yüz elli altı yüz milyon, şimdi belki daha pahalıdır. Ee, silecek suyu şeyini yaptırdık. Ee, sök, sök tak tampon sökülmesi gerekiyor.
Deposunu.
Onun için yüz elli milyon ona verdik. Ondan sonra o radyatör o tamir oldu.
Radyatör.
Toplam iki yüz lira. O da benim için iki yüz lira oldu yani. Artık o kadar çok geldik gittik ki sanayi yapıldı aynen.
Kaynak yaptılar. Devam ettiler.
Ee, sonra sağ far bu şekilde halloldu derken Sivas'ta bir ara böyle bir, iyi bir yağmur yağdığı bir gün vardı. Bir baktım arıza lambası yandı. Arıza lambası yanınca benim psikolojim bozuluyor. Bir baktık sol far gitmiş bu sefer de.
Allah bereket versin.
Ben sol, sağ farı atladık. Ee, bu iki bin sekiz yüze orijinalini aldım İstanbul'dan beş yüz elliye de. Beynini aldım üç bin üç yüz elli. Bu tarafı mal ettik. üç bin üç yüze de diğer tarafı hallettik. elli lira reklam yaptı ikincisini aldığım için sağ olsun İstanbul'da.
yedi milyar hayırlı olsun.
Ha, ampul falan derken yedi milyar iki yüze bize far maliyeti oldu. Sonra ben bu işi Sivas'ta yaparsam gittikçe batacağımı düşünerekten memleketimize arabayı gönderdik. Ha, Nevşehir'de restore oldu.
Nevşehir'de restore oldu araba.
İşte ufak tefek yırtık derilerimiz vardı. Onları restore ettik. Ee, çok binilmez miydi? Binilirdi ama benim e, o şekilde binmek içime sinmediği için. Direksiyonda hafif yıpranmışlıklar vardı. Kesinlikle yırtık falan yoktu ama yapalım dedik. Direksiyonu yeniden kaplattık. El freni yeniden kaplattık. Bu trimlerin hepsi söküldü, boyandı. Siyah parçalar, gri parçalar hepsi.
Fotoğrafları var zaten, atmışlar, onları ara ara koyarım ben.
Hepsi, evet. Hepsi var. Sunroofumuzda ses vardı, onu yaptırdık. Ee, başka bardaklığın biri çalışmıyordu. Bulması çok zordur. Bunu bulduk üç yüz liraya.
Sıfır, e, sıfırı bin yüz lira bunun ufacık bir şeyin.
Allah bereket versin.
E, üç yüz liraya bunu zor bulduk.
Genelde çıkma alıyorsun ya da orijinal alıyorsun. Orijinal almak istiyorsun.
Çıkma bulabilirsem çıkma, temiz çıkma. Bu bulamıyorum.
Tabii. Yani orijinal olsun isteniyor ama yani.
Mesela orijinal olsun istiyorum. Tek or-, bu arabada orijinal olmayan tek şey Android teybimiz gözüken.
O yüzden çıkma alınıyor. O teyip de çok güzel. Onu aynı zamanda buradaki joystick'ten de kumanda edebiliyorsun.
Ee, joystick'te çok, joystick'te ben alışamadım açıkçası. Dokunma te-, telefona alıştığım için.
Şey değil, içgüdüsel değil.
Ha, içgüdüsel değil. Ben, e, daha çok zaten Bluetooth müzik dinlediği için bir de böyle müzik dinlemediğim zaman gösterge panelimizi bu şekilde kullanıyoruz veya işte şöyle bir de
Hatta bir de şeyimiz var. Bu dursun mesela. Bu güzel. Bu yeni B M W'lerin hayalet ekranı zaten.
yani a-, aynen bu, bu da hoşumuza, ama bu arabaya has olmayan bir şey ol-, olduğu için yani bu arabanın orijinal, orijinali değil.
Ee, hı, orijinalinde yok.
Buna N B T ekranı da takılabiliyor ama on bin lira civarında maliyetler var.
Bunun markası neydi abi peki bu ekranın?
Ee, Burak, Burak.
Ha şey,
Evet.
Bluetooth telefon falan da zaten geliyor her türlü.
Evet arkadaşlarımız.
Nokia çalıyor ama.
<laughs> Hani ne çaldığını bilmiyorum artık.
Şey, Alman malıymış bu da.
Ama dört bin iki yüz lira buna verdim ama şu anda kurlar çok arttı.
dört, dört bin küsürde bunu harcadım dedin abi.
Ne olur fiyatları bilmiyorum.
N B T olursa on bin liraydı diyorsun.
on bin lira. O zaman on bin lira. Şimdi belki o da artmıştır. Onu da bilmiyoruz. Yani
Peki bunun dışında dışarıda boyanan falan bir yerin var mı? Parlak duruyor. Pastacıda boya koruma attın herhalde.
e, Restore F X yapıldı bu arabaya. Arabaya. Arabaya o kadar çok pastacılığa atılmış ki işte araba iki bin yedi. on üç yıldır.
Hı hı. Siyah da olunca tabii.
Ee, yani boya çok incelmiş boya. Ee, Restore F X yapan bir tane tanıdım, on beş yıldır tanıdığım bir abim var. Osman Açıkgöz, Nevşehir'de. Ona götürdüm. Ee, dedi ben bunu arabayı sıfır gibi çıkarım. Sen merak etme, arabayı bırak git dedi. Arabayı bıraktık işte. Ee, dediğim gibi Restore F X belki çoğunuz bilmiyor. Çok Türkiye'de yaygın bir şey değil zaten. Amerikan firması bu. Restore firması.
Hı hı.
İşte arabanın boyasını ilk günkü canlılığa kavuşturan bir şey. Yani.
Ya zaten iki yüz seksen altı bin kilometrede bir araba bir alınıp yapılacağı belli, alırken harcayacağını biliyorsundur.
Ne?
Yani bir şeyler yapacağını biliyorsundur.
Tabii. Ha, yani siyah
E, ama araba canlı dursun. Zaten şimdi canlı durması için iki ihtimal varmış. Biri de boyatacaksın. Boyatmaktansa bu daha mantıklı şimdilik.
yani iki buçuk milyara yapılan bir uygulama. İki, e, sıfır gibi çıkarıyorlar açıkçası. Ee, siyah olunca özellikle yaptırmak istedim. Belki başka renk olsa yaptırmayabilirdim ama siyah araba şu an çok canlı duruyor. Tabii gece videosu bu. Pek anlam anlamadım.
Yo valla yine çok canlı çıktı gece videosu, mece videosu.
Ee,
Çok şey oldu yani, lezzetli çıktı bence.
işte üstüne de seramik attık çizilmesini biraz daha az engellesin diye.
Ee, çünkü bu restore da yapılsa araba düzgün malzemelerle, kaliteli malzemelerle yıkanmazsa hemen çiziliyor, kılcal çizikler oluyor.
Hı hı. Tabii.
Macquarie ürünleri aldık, eldiveninden tut, kurulama bezinden, silme bezinden tut, kovasından tut. Yıkamacıya giderken malzemelerimle gidiyorum. Yani o ha, kendi malzemelerimle gidiyorum.
Kendi malzemelerinle.
Bir daha çizilsin istemiyorum ben bu arabayı yani. Bir daha uğraşmak da istemiyorum. Arabada soğumak istemiyorum. Ben üç aydır bu arabanın restorasyon işiyle uğraşıyorum. üç ayda üç bin kilometre yapmışım. Bu da memlekete git gel.
üç ayda on beş gün bende kaldı dedin zaten.
on beş gün bende kaldı dedim. Aynen. Acele de etmedim. Düzgün olsun. Her şey yapılsın istedim. Şanzıman yağ filtresi hiç değişmemiş sıfırdan bu yana.
Tabii motor bakımları yapıldı bir de bu arada.
Motor bakımları yapıldı.
Şanzıman yapıldı. Ön takımda değişenler oldu.
Ön takım her şey değişti.
Diskler, balatalar değişti.
Diskler, balata orijinal hepsi değişti.
Mesela ne kadar disklerin fiyatı, balataların fiyatı?
Diskler, balataları ben toplam iki milyar üç yüz aldım. Şimdi daha pahalı. Ee, orijinal B M W logolu olarak aldım. Ne alırsak orijinal almaya çalıştık. Üst salıncağı aldık. Ve yine B M W logolu aldık. Onu çıkma aldım. Çünkü e, B M W logolu üst salıncak bulamadım.
Hmm, tabii bir de o da var yani.
Alt salıncaklar değişti. Onu e, Lemförder marka. O da Alman e, B M W'ye O E M parça üreten en kaliteli firma Lemförder alt takımda.
B M W için aynen.
Onu aldık. E, farlarımız Hella zaten. Stopları değiştirmeye şey olmadı. Paramız kalmadı. Stoplar, stoplar düzgün de L C'yi takmak istiyoruz.
Stopların düzgün zaten, kötü durmuyor.
L E D'li daha güzel oluyor.
Hmm.
İleride takarız. Şu anda acelemiz yok. Şu anda motor yürüyendeyiz. Kozmetikteyiz biraz. İçi istediğim gibi oldu açıkçası. Ee, belki ileride yapılacak şey belki dijital klima, belki antrasit tavan,
Antrasit tavan kesinlikle çok güzel olur.
belki ısıtma soğutmalı koltuk, bunlar da hep çıkma alabileceğim şeyler olduğu için kesin konuşamıyorum. Ama fırsatını bulursam yapacağım şeydir. Bu arabaya değer mi derseniz, yani ben zevk alıyorum yaptığım şeyden.
Kesinlikle der. E altmış güzel bir B M W kasası. Gerçekten şimdi biz bunun test videosunu da yapacağız. Dizel olarak benzinlisi vardı. Test videosunu da yapacağız. Hatta test videosunu da P O V yapalım abi. Kafaya bağlayalım kamerayı.
Aynen yapalım.
O şekilde yapalım. Şimdi
Ben sadece bu E altmış alacaklara geçenlerde Has Döner'e gidiyordum. Benim arabayı park ettim. Araba parlıyor falan ya böyle çok dışarıdan Allah var güzel duruyor araba restorandan dolayı.
Hı hı.
Abi bu araba işte kaç lira piyasası, ben de alacağım da falan da seksen beşe biriyle anlaştım da. Dedim seksen beş anlaştıysan alma arabayı dedim. Alma, başını yakarsın.
Tabii canım bunu
Abi niye öyle diyorsun falan filan. Kimse iyi araba, arabası iyiyse sorunsuzsa seksen beşe vermez. İlla bir şey vardır dedim.
tabii gizliyordur. Zaten bu grupta en büyük sıkıntı o. Burada adam mesela sana motorunu çalar satar.
Her şey, bu arabanın her şeyi para.
Her şey para. Tabii canım.
Ya sırf ben para yedi milyar harcadım. Yani E, Allah zoruma gidiyor açıkçası. Para yedi milyar iki yüz para harcadım. Zoruma gidiyor. Ama güzel oldu mu? Çok güzel oldu.
Bir de şöyle bir durum var. Mesela bizim E otuz sekiz kasa yedi kırk çekmiştik, sana söylemiştim abi.
Hı, tamam.
Arabanın koltukları için Murat abi diyor ki, dedi ki bir ara kaldır artık dedi, yeter dedi ya. kırk tane adam aradı dedi bu arabanın koltukları için. Yani koltukları sök bana gönder, ben sana standart koltuklarımı göndereyim diye. Havada soğudu havalimanına gelince.
üç derece düşünce ötüyor.
Düşünce zaten şey yanıyor. Şimdi bu arabalarda her şey ciddi manada para ediyor gerçekten.
Yani E altmışlar zaten B M W forumlarına girin, herkes parçacı.
Ee,
Normal vatandaş bile parçacı yani. Söküyor, takıyor, alıyor, satıyor.
tabii.
Aa, önemli olan arkadaşlar temiz araba. İlk kullanıcısından bulursanız mükemmel olur. Ama işte yirmi tane, otuz tane el değiştirmiş araba pek ayrı dokunmuyor yani.
Bir şey söyleyeyim mi abi? Benim ne kadar ilk sahibinden araba aldıysam hiç pişman olmadım.
Ben de hiç olmadım. Ben de bu benim on dokuzuncu arabam arkadaşlar. Böyle saf salak bir adam da değilim yani. otuz bin lira para harcadık da.
Bilerek, severek harcamışsın.
Bilerek severek harcadık otuz bin lirayı.
Zaten o önemli bizim için. Yani sen bu arabayı sevdiğin için almışsın.
Ee, bu benim beşinci B M W'm yani. E, beş yirmi sekize de bindim. E otuz altılara çok bindim açıkçası. E otuz altıyı çok severim ben. Hala alma niyetim var ikinci araba olarak. Ee, ama dediğim gibi B M W alacaklar bilmeyen arkadaşlar çok dikkatli olsun alırken, tanıdıktan bildikten mümkünse, değilse iyi araştırarak, te-, te-, sadece ekspertize güvenerek almayın arkadaşlar bu aracı. iki üç tane ayrı ayrı ustaya gösterin motorunu, şanzımanını. Alırken çok büyük sıkıntı. Motoru, motoru indirebilirsiniz her an. Şanzıman her an inebilir. Temiz değilse araba çok yanlıyorlar biliyorsunuz zaten.
Tabii tabii, kesinlikle öyle yani.
Ee, ya, ilk önce plakadan sorgu yapacaksınız arkadaşlar.
Şafta sıkıntı çıkıyor.
Tramer'e bakacaksınız. Tramer bu arabanın sıfır mesela. Bu da bir ölçüt değil yani. Bu arabada tramer yok.
Tabii. Ama bir sürü para harcadım.
Bir sürü para harcadım. Kullanıcısından yani ikinci sahibi olur, ilk sahibi olur, üçüncü sahibi olur. Arabanın geçmişini bilmek lazım bu tip arabaları alırken. Öyle araba alırsanız o adamlar zaten yalan da söylemez. Arabanın şunu var, bunu var, şunu yaptım, bunu yaptım der yani. Al satçılardan almayın. Ben galericileri eleştirmek gibi olmasın. Aralarında vardır şey olan da.
İyisi de var, kötüsü de var tabii.
İyisi de kötüsü de vardır.
Ama ben orada şey diyorum yani, seçici adam belli oluyor zaten.
Galerci. Aynen. Aynen.
Yani seçici adam sana ağız yapmıyor.
Aynen.
Mal burada. Mala bakıyorsun, adama bakıyorsun.
Yok. Yani iyi mal iyi para.
Kesinlikle öyle.
İyi mal iyi para. Ee, paran yoksa arkadaş yani tam seksen beş bin liram var diyelim. seksen beş bin liralık B M W bulup almayın.
Bir bak. Bir bak.
Hı?
Yani bir serisi bak. Yani ille de beş almak zorunda. B M W alacaksan mesela seksen beşe doksana ne bileyim bir tane iki bin yedi, iki bin sekiz bir serisi bak yani.
Ha bir bak doğru. O yavaş yavaş bir seneye sat yenisini al.
Yavaş yavaş yükseltirsin.
Yani e, benim seksen beş bin lira bütçem var. seksen beş bin liralık B M W alayım demeyin. Harcatır.
Tabii canım, kesinlikle öyle.
Yani en sağlama bile harcatıyor yani.
Tot- totalde sen bu arabaya otuz bin lira para harcadın ama şu an kız gibi olmuş maşallah.
Benim çocuğum yok, benim çocuğum gibi oldu yani.
Bir de şöyle bir şey var şimdi.
Ço- çocuğum olsa bu kadar harcayamaz. Gerçi de harcadı yani.
Ay, bu arabada <laughs> bu arabada şimdi şöyle bir şey de var. Yani şimdi sen bu arabaya bu kadar harcadın. Bu hiç bitmeyecek. Yani bunu tabii bu hiç bitmeyecek.
Ama zevk de alıyordum ben. E,
Sen de zaten bitsin istemeyeceksin. Eğer bu arabayla ilgili gözündeki eksikler biterse bu araba da biter.
vallahi ben bu arabayı benim şu an e, emek veriyorum bu arabaya açıkçası.
Hep bir şey göreceksin arabada.
Bu kadar yaptırıp yaptırıp satmak da aklımın ucundan geçmiyor.
Şöyle ben bakıyorum arabaya, bence diyorum, ben diyorum ki tamam olmuş araba.
Hı.
Benim gibi bak- bakış açım diyorum tamam ya, daha ne olacak? Sen diyorsun ki dijital klima mı yaptırsak?
He.
Hani eksikler bitiyor. Bu sefer fazlalara başlıyorsun.
Denk getirirse yaptırırım ha. Yani mümkünse Harman Kardon'dan tut Logic yedi, Harman Kardon diyor.
Ha şimdi diyorsun
Logic yedi takmayı düşünüyoruz işte. Hem tamponları düşünüyoruz falan. Bazen de orijinal mi binsem diyorum.
ya gör, hiç hiç bitmeyecek abi.
E, bitmiyor.
Hiç bitmeyecek.
Jantımı değişsek, aman şunu mu yapsak, bunu mu yapsak, bunun camı kırık. Diyorum ki orijinal cam tek gelirse alacağım diyorum falan. Kafamda hep bir şey var yani. Her gün forumlardayız, oradayız, buradayız. Çıkma parça bakıyoruz.
Öyle zevkli oluyor zaten gerçekten de güzel zaman geçirtiyor. Bindiğin zaman zevk alıyorsun.
Aynen, kesinlikle.
Yani ben ama hani bu tür restorasyonlarda her zaman şey diyorum. Mesela ben bir araba alıp yapacaksam bugün de bir video yap, yayınladım zaten hani şey diye. Ne alayım, nasıl yapayım falan diye. Hep aklımda şey var. Yani işte ya yeni bir araba alayım, uğraştırmayacak ona bineyim ya da bir mesela restorasyon arabası alacaksam eğer bir tane şeyim olsun yanında. Küçük bir arabam, yedek arabam olsun.
Yedek araba. O şart.
Şimdi onu sen de gördün. İlk başta seninle de konuştuk onu. Dedim ki keşke bir küçük araba da alsaymışım.
Evet. Vallahi içimden gelen.
Bununla uğraşmak için sırf yani. Çünkü yani ne olur?
Ben hala almak istiyorum.
Tabii şimdi şöyle bir şey var. Ne olur? Bunun bir hortumu patlar. Ya o an bulamazsın. Şimdi kullandığın araba olduğu için acele edeceksin.
Yok, bir şekilde gidersin. Hortumu patla. O önemli değil. Ben, ha, mesela tamam.
Misal diyorum. Nasıl acele edeceksin? Ya parayı vereceksin.
Hı hı.
Araştırıp yani baktın orijinal hani bir yerde bulamıyorsun.
Ha, ha, aynen. Olabilir.
Gideceksin beş bin lira vereceksin. Ya da gideceksin çıkma alacaksın, iki ihtimal. Ama bir köşede bir araban daha olursa bunu bir hafta yatıracaksın.
Hı.
Bakacaksın. Belki de bin liraya beş yüz liraya çıkma tertemiz bir malzeme bulacaksın. Yani çok yüksek ama biraz zamanın olması lazım.
Bulma ihtimali de çok yüksek. Kesinlikle. Acele etmeyeceksin.
Şimdi tabii yani senin o toparlarken ki maliyetini de düşürecek bir detay her halükarda.
Evet.
Bir de araştırma için zamanın olduğu zaman hani acele bineceğin araban var zaten, sıkıntı yok. Aceleye ihtiyacın yok.
Evet.
O zaman bir yere gittiğinde bakıyorsun, birine soruyorsun, iki hafta parça arayabiliyorsun.
Hı.
Ne bileyim bakıyorsun internette birisi bu arabadan yapmış, arıyorsun. Adam sana diyor ki ya bende de şöyle bir şey var diyor, fazla göndereyim diyor.
Ha, zaten bu bendeki arkadaşlıklar biraz öyle oluyor. Kardeşim sende var mı şu? Aa, yok abi şu abimde vardı. Ona söyleyeyim sorayım. Bu sürekli B M W'ler öyle bir mesela E doksan kasayla bunun parçaları aşağı yukarı aynı.
Hı hı.
Tutuyor yani turbosunda tutuyor, her şeyi tutuyor.
Tutuyor.
Ee, Ben e, restorasyonu zevkli bir araba o yüzden yani. Uğraşması da zevkli bir araba. Ama bazıları hiç uğraşmak istemiyor. Benim bir arkadaşım var, oğlum sen psikopatsın diyor.
Tabii bir de şöyle bir şey var. Bu arabada parça bulamıyorsun diye bir şey yok.
Yani
Buluyorsun ama sen beğenmiyorsun. Yani burada şu var.
ha,
İşte biri yan sanayi, biri orta kalite, biri O E M. Bir tane işte buluyorsun şey.
o kadar çok üreticisi var ki bir de yani.
Tabii üreticisi çok. Onlar içinden seçmen gerekiyor. Bir de orada senin kafanı en çok yoran bir tane E altmış kullanan adam buluyorsun. Neyi değiştireceksin? Klima panelini. Klima panelini değiştiren bir E altmış kullanıcısı bulup ona sorman lazım.
Ha, başından ne geçti kardeşim?
Ne tecrübe ettin diye. O sana tabii o sana diyecek ki
Bir anlat bize. Bu videonun amacı da bu zaten biraz da yani, değil mi? Bizim restorasyon.
tabii aynen öyle. O sana diyecek ki işte bak bununla ilgili şöyle bir küçük bir nüans var. Şuranın lehimini kesinlikle yap.
Hı.
Biz diyecek iki ay o lehim için uğraştık diyecek mesela.
Ne? Her şey olabilir.
Şimdi sen tecrübe kazanacaksın orada.
Evet.
O ciddi manada avantaj. Ben sana az önce dedim abi mesela ben bir araba almayı düşünüyorum. İşte eski bir araba alayım yapayım diyorum. Ankara'ya gitmem lazım yani.
Evet.
Yani niye?
Kesinlikle.
Çünkü o şu paneli kırk defa söküp takmış bir adamla benim beraber yapmam lazım o işi.
Ankara sana yol olur.
An Tabii.
Her ay.
Yani gideceğim on bin lira harcayacağım. Geleceğim mesela. Ve ben eksiklerimi biriktireceğim ama o arada o arabaya da bineceğim. Sonra eksiklerimi biriktireceğim. Gideceğim bir beş bin lira daha harcayacağım.
Evet.
Bu iş böyle oluyor yani.
Ya ben e, diyordum, internette izliyorduk böyle videoları. Ya üniversitedeyken dedim bu adamlar kafayı yemiş falan diyordum yani. Şimdi aynı duruma düştük. Yani tam bizde araba sevdası vardı da böyle değildi yani.
Tabii.
Yani bu bir takıntı haline mi geliyor onu da bilmiyorum, sen daha iyi bilirsin. Mükemmeliyetçi bir yapım var benim. İlla bu araba mükemmel olacak.
Tabii tabii tabii. Ya. O gitgide takıntı haline geliyor.
O, mesela bu arabalar e, dediler ki disk işte ses geliyordu, titreme yapıyordu falan.
Bir de
E altmışlar şey ay- ayırır, disk balata ayırır, orijinal ister. Şimdi ben nasıl bile bile, göz göre göre o kadar B M W kullanıcısından duya duya yan sanayi disk alayım. iki milyar üç, üç yüz milyon diske para verdik yani. Az mı?
tabii canım yani şimdi bir de
Yani arkadaşlar böyle şeyleri harcamayacaksanız B M W almayın. Arabaya da yazık oluyor.
ben onun için şey diyorum mesela. Şimdi ben kendi arabama bir şeyler harcayasım geliyor. E, edecek bir arabaya harcayayım istiyorum. Şeyde de e, F on videosunda da söylemiştim. F onu al, doldur ağzına kadar eder o araba.
Evet.
Ya da bu araba eder yani. Anladın mı?
Ha,
Çünkü bir tadı var. Bir de şöyle bir şey var abi. E, şimdi bu araba evladın gibi olur. Binersin, bakarsın, yıkarsın, yuvarsın. Ondan sonra bir şeyler alırsın, paraya kıyarsın. Sonra arabayla ilgili hayallerin bittiği zaman veya mesela ne diyorsun? E doksan iki çok seviyorum diyorsun.
çok E doksan kupe.
Ha, kupe olacak.
Kupe. E,
Şimdi bir kupe E doksan iki G iki gözüne takılır, tamam mı? Şu yan komşuda vardır mesela.
ya zaten bu işin sonu yok.
Satıyorum da tabii. Bundan gönlün birden geçer. Bunu satarsın gider hemen onu alırsın.
Evet.
Başlarsın ona bu sefer.
İşte ben mümkünse satmadan almaya artık <laughs> satmadan almaya doğru gideceğim.
Ha o başka. O, o zaman garajı kuracağız.
Çünkü, çünkü buna çok emek verdim. E, Vereceğim gibi de gözüküyor halen. Pek satasım yok açıkçası yani bunu. Bir tane de ufak araba alıp işi bitiririm yani gibi geliyor. Üçüncü arabayı alamayız yani. Biliyorsun. Üçüncü araba olmaz da ikinci araba en azından bir spor araba. Bence e, aynen o işimizi görür.
Tabii canım, bir sedan bir kupe işi görür yani.
En azından bir de kışın binecek bir şey <laughs> olursa.
Daha lezzetli. Kesinlikle daha lezzetli olur. Şöyle az da gazlayalım da arkadaşlar hani boşa videoya gelmiş olmasınlar.
Tamam, araba senin kardeşim. Sıkıntı yok.
Zaten gazlamadan duramıyorum. Sabahtan beri gazlıyorum arabayla. Bir başladık, bir deneyeyim, bir de şurada deneyeyim.
Ya hoşuna gitti mi peki senin araba?
Ya kesinlikle bu kasayı ben zaten çok seviyorum. Konfor ve yol tutuşu olarak çok iyi bu araba. Bir de sen orijinal jantlarla kullanmışsın abi. Orijinal jantlar da gerçekten ben hani bozmadığın çok iyi olmuş dedim. Çünkü e, diğerleri çok sert oluyor.
Ha.
Tamam, güzel duran jantlar var. E, şu çok kollu jantları falan var. Bunlara taktıkları çok lezzetli jantlar var. Ama yani şu jant bir hem konforlu hem tutuyor. Belli bir oranda yan yatıyor araba mesela virajlarda falan.
Bu, bunun orijinallerinde o bunun orijinallerinde on altı on yedi olarak geliyor jantlar.
Ama onda tedi başka. Aynen öyle.
Bu on yedi.
Gayet ideal.
on sekiz daha iyi görünüyor mu? Görünüyor.
Ama bu ideal yani. Bu kesinlikle.
Ama ben şu anda daha çok arabanın sorunlarıyla uğraştığım için, yeni bitirdiğim için, açıkçası yorulduğum için biraz binmek istiyorum.
Jantlara sen yeni yeni bakıyorsun.
Ee, bu seneyi ben kapattım.
Ya da bakacaksın yani.
Bu, yani inşallah seneye.
Ha, bu sene limitini doldurdu araba diyorsun.
Artık bu sene artık bizi bir tatile götürsün getirsin, şu korona biterse inşallah. Biraz da gezelim, tozalım. Seneye devam ederiz. Kışın binemeyeceğimiz dönemlerde ya da muhtemelen.
Ha, İnşallah.
Evet.
Vallahi ben ciddi manada zevk aldım. Lezzetli araba da çok güzel olmuş. Ön logomuz yok arabada sadece.
Evet, o e, restore uygulaması yaparken sökülüyor mecburen. Söken e, eleman arkadaş da kırmış. Orijinalini bana kargolayacaklar. Orijinaliyle değişmiş oluyor en azından.
Aynen gelsin.
O da buradan Osman abiye de teşekkür ediyorum. Auto Design Nevşehir.
Güzel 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 olmuş araba gerçekten.
Os-
Lezzetli yapmışlar yani. Hakikaten bilen bir elindeydiği belli arabada.
e, o profesyonellik başka bir şey. Ben e, tamam, Sivas'ta sanayide ustalarımız yok mu? Var.
Sen bildiğin bir adama emanet ettin arabayı yani.
E, ben memlekette.
Burada da yapılırdı. Sıkıntı yok yani, bu işlemlerin hep çoğu burada da yapılırdı ama sen bildiğin bir adama nazın geçti. Şimdi restorasyonda naz geçmesi önemli dedim ya abi. Bu işi yapan insanların çoğu şeydir. Ee, senin araban benim arabam tarzında davranır.
Tabii.
Davranmak zorundadır.
Tabii.
Niye? Çünkü restorasyon yapan adam kıldır. E, o adama öyle davranmazsan ondan arabasını öyle rahatlıkla alıp şey yapamazsın.
Hı. Tabii. E, tabii canım. Ben arka, arkamı e, yasladım, bekledim arabamı, öyle dedim.
Yapamazsın.
O kadar rahat.
Aynen öyle. O önemli yani. Burada ne? Burada işini biraz şansa bırakmış olacaksın. Niye tanımıyorsun?
İşte şimdi bir de şöyle bir şey var. otuz bin lira harcadık dedik. Neye harcadın otuz bin lira? İnsanlar hala anlamıyordur. Paspaslar dahil orijinal aldık getirdik yani paspas. Sadece halı paspas orijinal değil ama orijinal gibi üretilmiş bir malzeme.
Abi böyleydi. Vallahi bence güzel video oldu. Güzel bir muhabbet oldu gece gece. İnşallah ön logoda geldikten sonra bir de bu arabaya video yapalım beş yirminin tüm detaylarından, kronik problemlerinden eee, ve zevkinden bahsedelim.
Tabii inşallah. İnşallah. Yani konuşulacak çok şey var. Tabii biz kullanıcısıyız, usta değiliz, şey değiliz, o değiliz, bu değiliz ama Sadece arkadaşlardan şey, dediğimiz dikkatli olsunlar yani.
Tabii.
Çünkü ocak batırır yani.
İşte maliyetli yani, parçası maliyetli.
Ocak batırır bu arabalar yani. Renault değil bu, şey değil, o değil yani. Parçaları aşırı pahalı. Böyle de sürmeyin. <laughs>
Böyle sürünce tabii şey oluyor yani, zarar veriyorsun arabaya. Bir şey yapmadık da da.
Yani ben ef- ben efendi bir kullanıcıyım. Sadece orada dönüyorum bak.
Ha, tek orada. Ora tatlı bir de.
Tek orada. Orada çok tatlı yani.
Anladım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
İyi akşamlar, sağ olun.